Londra'dan herkese merhaba. Türkiye ve Londra arasında önemli bir finans buluşması gerçekleşiyor. Aslında Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi ev sahipliğinde Türkiye'nin Londra Büyükelçiliği ve Birleşik Krallık İş ve Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle gerçekleşen önemli bir buluşma. Biz Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi Ülke Danışmanı Ersoy Erkazancı ile de birlikteyiz. Ersoy, hoş geldin yayınımıza. Öncelikle uzunca bir aradan sonra bu çapta büyük bir finans buluşması Londra'da ilk kez gerçekleşiyor. Tam olarak nasıl bir katma değer var burada ve ne hedefleniyor?
Evet Berfu Hanım, siz de hoş geldiniz. Siz de finansal hizmetlerin bir parçası olarak e, görüyoruz. E, böyle bir buluşmayı yapmayı e, buraya geldiğimden beri aslında hedefliyordum ve Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ile beraber bu buluşmayı e, bu akşam gerçekleştiriyoruz. Adı Türkiye ve Birleşik Krallık Finansal Hizmetler e, Network Buluşması. Tabi bu sadece bir network değil. Burada e, Türkiye'den ve uluslararası piyasalardan yatırımcıları e, veya piyasa oyuncularını bir araya e, getireceğiz. E, buradaki amacımız e, Türkiye'nin finansal e, yapısını erişilebilir ve görülür olduğunu sağlamak ve e, buradaki karar alıcılarla e, bir araya getirmek. Tabii sadece bir network değil, bu zemini oluşturmak istiyoruz. Niye finansal hizmetlerden başladık? Çünkü biliyorsun İngiltere'nin en büyük sektörü finansal hizmetler. Aynı zamanda Türkiye'de de bankacı, bankacılık çok büyük ve burada çok başarılı Türk profesyonelleri var. Pek çoğuyla sen de röportajlar yapıyorsun. O yüzden ilk etapta bu iki e, yapıyı bir araya getirmek istedik. Diğer taraftan e, biliyorsun Türkiye ile Birleşik Krallık arasında bir serbest ticaret anlaşması yenileme görüşmeleri var ve bundaki başlardan bir tanesi e, finansal hizmetler. Bunun o yüzden önemli olduğunu düşündük ve e, bu da bize bir motivasyon verdi. E, ve son olarak da e, yatırım ofisi sorumluluk alanına geçtiğimiz sene e, finans alanına girdi, finans sektörü de girdi. O yüzden hani Türkiye yabancılara anlatırken sadece reel sektörü değil, kapsayıcı bir şekilde, bütünsel bir şekilde tüm Türkiye resmini çizmek istiyoruz. Yani özetle doğru zamanda doğru kişileri e, doğru zeminde bir araya getirerek sinerji yaratmak istiyoruz.
Tabii Londra çok köklü bir finans merkezi. Türkiye'de bu finans merkezi olma liginde yerini güçlendirmeye çalışıyor. Bölgemizde Dubai de var aslında. Ki sen Londra'dasın ama Dubai'de de görev yapmıştın. Bu üç şehirden bakınca İstanbul'un ayrıştırıcı avantajı ne olabilir?
Evet, ilginç şekilde ben her üç şehirde de yaşadım ve her üç yaşında, şehirde de tecrübem oldu. İşte Türkiye'de finansal piyasalarda, Dubai'de e, finans muhabirliği, burada da yatırım ofisini e, temsil ediyorum. Her ülkenin kendine göre artıları eksileri var. Bazen birbirlerini tamamlıyor. Tam olarak rakip görmemek e, lazım. Dubai daha yenilikçi, işte modern, yeni yatırımlar, mesela kripto çıkıyor. Kriptonun merkezi olmak istiyorlar. Vergi avantajları var ama daha çok yeni ve çok derin değil ve yetenek bulma konusunda zorlanıyorlar. Türkiye köklü ve E, pardon Londra köklü bir e, finans merkezi. Fakat onlar da e, biraz yavaş kalmışlar. Özellikle Brexit çok etkilemiş. Çok fazla regülasyonlar var. Türkiye burada biraz e, esnekliğiyle, e, resilience, dayanıklılığıyla ortaya çıkabilir, ön plana çıkabilir. İstanbul zaten biliyorsun e, tüm tarih boyunca ticaretin veya coğrafi bir köprü olmuş ama biz şu anda köprü demeyi çok sevmiyoruz. Nexus of the World kelimesini kullanıyoruz. Yani dünyanın birleşme noktası. E, nedir o? E, dört saatlik mesafede bir nokta üç milyar kişiye ulaşabiliyor e, İstanbul'da olan e, bir kişi. E, yetenek havuzu çok geniş, üretim merkezi, e, e, tedarik zincirlerinde merkez e, olabiliyor e, Türkiye. O yüzden İstanbul bu anlamda ön plana çıkabilir. İstanbul Finans Merkezi tabii yeni bir yapı. E, burada e, finansal teknolojilere e, ve katılım bankacılığına biraz e, ön, ön planda tutmak istiyoruz. Diğer taraftan yeni teşvikler, yeni yasalar var. Özellikle yabancı çalışanların vergisel ve vergi dışı e, avantajları var. E, tek durak büro ve fintech e, zone gibi merkezler olacak. Bürokratik işlemleri kolaylaştıracak ve finansal teknolojileri öne çıkaracak gelişmeler var. E, son olarak da tabii aynı çatı altında hem Merkez Bankası hem regülatörler hem düzenleyicilerin olması, bankaların olması orada bir ekosistem yaratıyor. O yüzden İstanbul'un bu avantajlarını kullanarak tekrar öne çıkacağını düşünüyoruz.
Peki Ersoy, rakamlar bize ne söylüyor? En son herhalde iki bin yirmi beş yılı rakamları var elimizde. Özellikle doğrudan yabancı yatırım dediğimizde şu anda Türkiye'ye ilgi alaka nasıl, rakamlarla özellikle nasıl ortaya çıkıyor?
Evet, son iki bin yirmi beş yılının on bir ayının rakamları var şu anda elimizde. Geçtiğimiz sene yüzde yirmi yedi nokta altı artarak bir önceki seneye göre on iki nokta dört milyar dolarlık bir giriş var. Bu çok önemli bir rakam. Çünkü e, rakiplerimize veya dünya geneline bakarsak aslında yatay kalmış durumda doğrudan sermaye yatırımları. Bu Türkiye'nin cazibesini arttırdığını gösteriyor. Özellikle pandemiden sonra e, tedarik zincirlerinde yakın merkezlere yönelmek veya çeşitlilik yapmak çok önem kazandı. Türkiye bu anlamda ön plana çıkıyor. Tabii hep söylediğimiz büyük nüfus, e, genç yetenek, ondan sonra e, bu dinamik bir ülke, demin söylediğim gibi resilient ve esnek bir ülke olması yabancıların ilgisini çekiyor. Bu, bu ilginin artacağını ben düşünüyorum.
Tabii küresel belirsizliklerin de çok olduğu bir dönemeç. Yabancının bu haliyle Türkiye'ye bakışında yeni ne var? Yani hangi dinamikler üzerinden Türkiye'yi okuyor yabancı?
Evet. Aslında e, çok e, olumlu görüyoruz. Yani olumlu ve pozitif bir gelişme var. Ben şuna dayandırıyorum. Bir kere son zamanlarda artan jeopolitik gelişmeler ülkeleri veya kurumları e, güvenilir bir ortak aramaya itiyor. Türkiye bu anlamda her dünyada bir çelişki olduğunda barıştan yana tavrını ve arabulucu olma e, tavrını öne koyduğu için burada önemli bir aktör olarak, güvenilir bir aktör olarak ortaya çıkmakta. Tabii savunma sanayindeki e, ilerlememiz, güvenlik teknolojileri ve altyapı yatırımlarına verdiğimiz önem yatırımcıların gerçekten dikkatini çekiyor. E, finansal tarafta ise e, fiyat istikrarı programının kararlı bir şekilde uygulanması, maliye ve para politikalarından taviz vermemek yatırımcıların dikkatini çekiyor. Bunu hem not artışlarında hem e, piyasalara gelen para tarafında da görüyoruz. Her ikisi bir araya gelince e, Türkiye yabancı yatırımcıların gözünde uzun vade, kısa vade yerine uzun vadeli, nicelik yerine nitelik e, ve fırsat yerine stratejik ortak arayan bir görüntü e, çiziyor.
Hı hı. Yani yabancının radarına daha çok girdiği bir dönemeç herhalde.
Evet, şunu da hemen eklemek istiyorum. E, aynı zamanda Türkiye'de uluslararası e, toplantılar olacak. Örneğin NATO zirvesi, COP otuz bir zirvesi, uluslararası zirvelere ev sahipliği yapmak hem Türkiye'nin diplomasi e, başarısını gösteriyor hem de görünürlüğünü artırıyor. Örneğin COP otuz biri bize çok soran oluyor. Türkiye ile bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu sene içinde gerçekten işte bu yeşil finansman, e, yenilenebilirlik, yenilenebilir enerji daha çok duyacağız.
Peki son olarak İngiltere özelinde fonların, İngiliz yabancı yatırımcının Türkiye ilgisi hangi alanlarda yoğunlaşıyor?
Evet, İngiltere deyince aklına aklınıza hep finans geliyor. E, aslında başka hani üretim sektörleri de var ama finansal sektörler de çok büyük. Fintech'e gerçekten ilgi duyuyorlar. E, ödeme sistemlerine ilgi duyuyorlar. E, e, açık bankacılık, e, oyun sektörü, e, demin de söylediğim gibi savunma sanayi, yenilenebilir enerji, bu sektörlere ilgi duyuyorlar. E, basına da yansıdığı için söyleyebilirim. Revolut Türkiye'de bir dijital banka alma hazırlığında, bu e, daha sonuçlanmadı ama bu önemli bir e, gösterge İngilizlerin ilgisi açısından. E, bunun dışında çiftli bir yapı görüyoruz. Nedir o? Türk girişimcileri burada e, şirket kurup e, İngiliz hukuk sistemine giriyorlar ama Ar-Ge ve üretimi e, Türkiye tarafında bırakıyorlar. Bu özellikle girişim sermayesi fonları tarafından e, çok beğenilen bir yapı. E, Bunu bu, bu sayede daha çok yatırım aldıklarını görüyoruz. Burada Türk şirketlerinin çok yatırım alıyorlar ve Türk girişimcileri de bu arada buraya da geliyor. Belki son olarak şunu da söylemek lazım. New York, Londra, Berlin gibi merkezlerden Türk yatırımcıları son zamanlarda bir nokta bir milyar dolarlık yatırım çekti. Yani Türk startupları, evet.
Türk startupları.
Yani Türkiye, Türk yatırımcısı son zamanlarda sadece Türkiye'de kalmayıp yurt dışında açıldığını, diasporaya geçtiğini görüyoruz. Belki hani bunu siz de gözlemliyorsunuzdur. Son zamanlarda buraya sadece startuplar değil, Türk şirketleri geliyor, Türk markaları geliyor. Yani İngiltere ile Türkiye arasındaki e, bu iyileşmenin aslında biz pozitif olarak da yansımalarını e, bence önümüzdeki dönemde de göreceğiz.
Peki Ersoy Erkazancı, çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız için. Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi Ülke Danışmanı Ersoy Erkazancı ile buluştuk. Sözü İstanbul'a bırakalım.